Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi elektromanyetik dalgaların sorular kısmına devam edecek olursak demiş ki hangisi elektromanyetik spektrumda yer almaz? Şimdi elektromanyetik dalgalarımız nelerdi arkadaşlar? Radyo dalgalarıydı, mikrodalgalardı, kızılötesi ışık, kızılötesi ışık, görünür ışık, görünür ışık, mor ötesi ışık, X ışınları ve en sonunda neydi? Gama ışınlarıydı. Dolayısıyla X ışınları elektromanyetik dalga spektrumunda yer alacaktır. Ses dalgaları ise ne yapmayacaktır? Ses dalgaları elektromanyetik dalga değil, sonuçta mekanik bir dalgadır. Alfa ışınları nedir? Elektromanyetik bir dalga değildir. Çünkü alfa, beta, gammadan sadece neydi? Gama ışınları elektromanyetik dalgaydı. Yer almayan ise ne olacaktır? Ses ve alfa ışınları diyebiliriz. İkinci sorumuzda demiş ki elektromanyetik spektrum için hangileri nedir? Doğrudur. Boşlukta X ışın hızı gama ışın hızından büyüktür. Arkadaşlar hız neye bağlıdır? Hız sadece ortama bağlıdır. Enerjiye bağlı değildir. Dolayısıyla boşlukta hepsi ne yapacaktır? Hepsi boşlukta ışık hızıyla hareket edecektir. Yani hızları nedir? Eşittir. Enerjisi en büyük olan gama ışımalarıdır. Evet, enerjisi en büyük olan ışıma neydi? Gama ışımalarıydı. Mikrodalgaların frekansı görünür ışığın frekansından daha büyüktür. Şimdi enerjiyle frekans nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı. Peki hangisi sonuçta şöyle düşün. Radyo dalgaları, mikrodalgalar, işte kızılötesi ışık, görünür ışık, mor ötesi ışık ve X ışınları ve gama ışınları olarak gidiyordu. Mikrodalgaların frekansı görünür ışığın frekansından daha mı büyüktür? Hayır. Sonuçta enerjisi daha küçüktür. Enerjisi küçük olduğu için frekansı daha küçük olacaktır. Doğru olan ifademiz nedir? Yalnızca 2'dir. Üçüncü sorumuzda demiş ki yukarıda verilen durumun hangisinde parçacık elektromanyetik ışıma yapabilir? Şimdi elektromanyetik ışıma yapması için, yani elektromanyetik dalga yapması için ne olması lazım arkadaşlar? Yükün ivmeli hareket yapması lazım. Bir yük ivmeli hareket yaparsa ancak elektromanyetik dalga yapabilir. Şimdi proton evet yüklü bir cisim ve ne yapıyor? Çembersel hareket yapıyor. Çembersel hareket ivmeli bir harekettir. Evet, ivmeli harekettir. Sonuçta hızın orada büyüklüğü değişmiyor ama yönü değiştiği için merkezci ivme dediğimiz ivmeli bir harekettir. Elektron evet bir yüktür ve yavaşlıyor. Yani ivmeli bir hareket yapıyor. Hızlanan nötron evet ivmeli bir hareket yapıyor ama nötron yüklü bir parçacık değil. Yüklü bir parçacık olmadığı için ne yapmaz? Bu elektromanyetik dalga yayınlamaz. Sabit hızla giden elektron, elektron evet yüklüdür ama sabit hızla gittiği için ivmeli bir hareket yapmıyor. Yani burada elektromanyetik ışıma yapacak olan nedir sadece? 1 ve 2'dir. Dördüncü sorumuz demiş ki görünür ışık, mor ötesi ışık ve X ışınlar boşluktaki yayılma hızları. Arkadaşlar hız neye bağlıydı sadece? Ortama bağlıydı. Yani enerjiye, frekansa veya dalga boyuna bağlı bir özellik değildi. Sonuçta bu elektromanyetik dalgaların hepsi boşlukta ne yapacaktır? Hepsi boşlukta ışık hızıyla hareket edecektir. Yani hepsinin hızı nedir birbirine? Eşittir. Ve boşlukta hareket ediyorsa bunlar hangi hızla hareket edecektir? Işık hızıyla hareket edecektir diyebiliriz. Beşinci sorumuz Maxwell denklemiyle ilgili yapılan etkinliklerde doğru olan ifadeleri ve yanlış olan ifadeleri işaretler misiniz demiş.
Şimdi Maxwell denklemleriyle ilgili Maxwell denklemi ne yapıyordu? Elektriksel alan için Gauss yasası, manyetik alan için Gauss yasasından bahsediyordu. İşte Faraday indüksiyon yasasından bahsediyor. Ampere yasası kullanarak oluşturulmuştur. Evet, Maxwell denklemleri bunlarla oluşturulmuştur. Elektrik ve manyetik alan arasındaki bağıntıyı açıklar. Evet, elektrikle manyetik alanlar birbiri arasındaki ilişkiyi inceleyen bağıntıyı açıklıyor. Zamanla değişen manyetik alan elektrik alan oluşturur. Evet der. Sonuçta değişen manyetik alan da elektrik alan oluşturur. Yani bunlar birbirini ne yapacaktır? Değişimleri birbirlerini oluşturacaktır. Sadece kuzey N veya sadece güney S kutbu olabilir. Hayır. Sonuçta tek manyetik kutup ne yapamaz? Olamaz. Mesela elektriksel sadece işte artı yük veya eksi yük olabilir ama manyetik alanda tek kutup olma şansı neydi arkadaşlar? Yoktu. Yani doğru olan ifadelerimiz sadece ilk üçüdür diyebiliriz. Altıncı sorumuz spektrum ışınları için hangisi yanlıştır diye soruyor. Elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Evet, elektromanyetik dalgalar nedir? Elektromanyetik dalgalar yüksüzdür. Yüksüz oldukları için ne yapmayacaktır? Elektrik ve manyetik alanda etkilenmeyeceklerdir. Yani sapmayacaklardır. Doğru bir ifadedir. Boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Evet, doğru. Spektrumda en büyük dalga boyuna sahip olan gama ışımalardır. Hayır. Sonuçta ne yapıyordu? Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışık, görünür ışık, mor ötesi ışık, X ışınları ve gama ışınları. Enerjisi en büyük olandı. Enerjisi en büyük olduğu için frekansı en büyük olandı ama dalga boyu ne olacaktı? Ters orantılı olduğu için en küçük olandır. Yani dalga boyu en büyük olan radyo dalgalarıdır. Gama ışımaları değildir. Spektrumda en küçük frekansı sahip olan nedir? Enerjisi en küçük olan radyo dalgalarıdır. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Yanlışı sorduğu için yanlış ne olacak? Yalnızca üçüncü ifade bizim için yanlıştır arkadaşlar. Yedinci sorumuz şiddeti B olan manyetik alan V hızıyla hareket ederken ışığın oluşturduğu elektrik alan. Yani elektrik alanla manyetik alan ne yapıyordu elektromanyetik dalgada? Aynı fazlıydı. Ve ne diyorduk arkadaşlar? Elektrik alanın manyetik alan oranı neydi? Sabitti. İşte bu sabite ne diyorduk? Hız diyorduk ve boşlukta ilerlerken bu hız neyle ilerlemiş oluyordu? Işık hızıyla ilerlemiş oluyordu. E ile B arasındaki ilişki nedir arkadaşlar? E bölü B oranı sabittir ve C'ye yani elektromanyetik dalganın hızına eşittir. 8. soruda bir işte X, Y, Z düzlemi vermiş. Şöyle X, Y, Z düzlemi çizeyim. Sonuçta üçü de birbirine nasıl düzlemler olsun? Dik düzlemler olsun. İşte burası ne olsun? Artı x yönümüz. Diğer tarafı şu ters yönü ise eksi x olsun. Yukarısı işte bizim için artı y, aşağısı bizim için eksi y olsun. İşte sayfa düzlemi dışına doğru olan burası artı z, içe doğru olan eksende eksi z dediğimiz yön olsun. Şimdi bir elektromanyetik dalganın neymiş? Elektrik manyetik alan bileşeni nereye doğruymuş? Artı x. Yani manyetik alan buraya doğru olacak. Elektrik alan bileşeni nereye doğru? Eksi y. Yani elektrik alan nereye doğru olacak? Aşağı doğru olacak. Şimdi bunun hız hareket yönünü soruyor. Şimdi sağ el kuralına göre çaptakiyle benim farklıydı. Benim sağ el kuralına göre ne yapıyordum? Sağ elimin dört parmağını elektrik alan yönünde tutuyorum. Yani sağ elimizin dört parmağını aşağı doğru tutarsak. Avuç içini manyetik alan yönünde tutarsak, yani artı x yönünde tutarsak, dört parmağımız işte aşağı doğru, avuç içimiz buraya doğru gelecek şekilde tuttuğumuz zaman baş parmağımız nereye gösterecek? Baş parmağımız sayfa düzlemi dışını gösterecektir. Yani bu elektromanyetik dalganın ilerleme hızı, hareket yönü neresidir arkadaşlar? Artı z yönüdür diyebiliriz.
9. soru, yukarıdaki verilerin hangisi boşlukta X ışınları ile mikrodalga ve görünür ışık için birbirine eşittir? Şimdi arkadaşlar bunlar nedir? Dalga boyları birbirinden farklıdır. Sonuçta radyo dalgalarının dalga boyu en büyüktür. Sonra işte mikrodalgalar, kızılötesi diye ne yapacaktır? Gidecekler. Yani dalga boyları nedir? Enerjiler farklı olduğu için farklıdır. Enerjileri farklı olduğu için bunların genlikleri de nedir? Genlikleri de yine birbirine farklıdır. Ama sonuçta elektromanyetik dalgaların hepsi ne yapacaktır? Boşlukta ışık hızıyla gidecektir. Hepsinin hızı birbirine nedir? Eşittir ve hepsi ne yapacaktır? Işık hızıyla gidecektir. 3 içinde eşit olan ifademiz nedir? Sadece hızdır. Yani yalnız 3'tür diyebiliriz. 13. soru demiş ki yukarıda verilen özellikler hangisi yalnızca elektromanyetik dalgalara aittir? Şimdi boşlukta ışık hızıyla eğilme, evet boşlukta ışık hızıyla eğilir. Sadece elektromanyetik dalgalar zaten boşlukta ışık hızıyla eğilir. Dalgalar ayırırken ne demiştik? Mekanik dalgalar, elektromanyetik dalgalar diye iki sınıfa ayırıyorduk. Mekanik dalgaların ilerlemesi için ne olması lazım? Mutlaka maddesel ortama ihtiyacı vardı. Ama boşlukta eğilen dalgalar ise ne diyorduk? Elektromanyetik dalgalar diyorduk. Yani sadece elektromanyetik dalga boşlukta eğilir. Kırılmaya uğrar. Evet ama mekanik dalgalar da kırılmaya uğrar. Su dalgası da işte kırılmaya ne yapacaktır? Uğrayacaktır. Sadece elektromanyetik dalgalar için geçerli değildir. Girişim yapma sadece elektromanyetik dalga için, yani ışık için değil. Mesela su dalgalarında da girişim ne yapabilir? Olabilir. Yani mekanik dalgalarda kırılma ve girişim olayını gerçekleştirebilir. Ama boşlukta yayılma nedir? Sadece elektromanyetik dalgaya has bir özelliktir. Yani cevabımız yalnız 1 olacaktır. 11. sorumuz demiş ki yukarıdaki ışımalar için X ışınları, alfa ışıması, işte gamma ışıması ve beta ışıması için. Hangisi elektromanyetik dalgadır? Hangisi elektromanyetik dalgadır arkadaşlar? X ışınları elektromanyetik bir dalgadır ve bir de nedir? Gamma ışımaları da elektromanyetik bir dalgadır. Sadece bu ikisi elektromanyetik dalgadır. Hangisi boşlukta ışık hızıyla eğilir? Zaten elektromanyetik dalgalar boşlukta ancak ışık hızıyla eğilebilir. Diğerleri ışık hızıyla eğilemez. Hangileri elektrik ve manyetik alanda saparlar? Şimdi elektrik ve manyetik alanda sapması için bunların yüklü olması lazım. Bir kere elektromanyetik dalgalarımız yani X ışınlarımız ve gamma ışınlarımız yüksüzdür. Yüksüz olduğu için elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Elektrik ve manyetik alanda sapanlar ise yüklü olan nedir? Alfa ışımaları ve beta ışımalarıdır. Yani alfa ve beta olacaktır. 12. sorumuz işte dalga boyları arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi elektromanyetik dalgaları hatırlarsanız neydi arkadaşlar? Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızıl ötesi ışık, görünür ışık, mor ötesi ışık, X ışınları ve gama ışınları. Şimdi dalga boyu enerjisi en küçük olan ve dalga boyu en büyük olan kimdir? Radyo dalgaları. Dolayısıyla radyo dalgalarının dalga boyu ne olacaktır? En büyük. Sonra kim gelecektir? Kızılötesi ışık gelecektir. Sonra ne gelecektir? Enerjisi en büyük olan gama ışınlarında dalga boyu en küçük olacaktır. Yani 1 büyük, 2 büyük, 3'tür diyebiliriz. 13. sorumuz işte sıralamayla ilgili soruyor. Radyo dalgaları, mikrodalgalar. Mikrodalgalardan sonra ne gelecektir arkadaşlar? Kızılötesi ışık, kızıl ötesi dediğimiz. Sonra görünür ışık, L dediğimiz bölge görünür ışık olacak. Mor ötesi, sonra X ışınları ve en son enerjisi en büyük olan, dalga boyu en küçük, frekansı en büyük olan da gama ışımaları şeklinde ne yapacaktır? Devam edecektir.
14. soru. Bir elektromanyetik dalganın frekansı 2 çarpı 10 üzeri 17 Hz'tir. Bu dalganın dalga boyu kaç angstromdur? C eşittir lambda çarpı F formundaki elektromanyetik dalga için kullanılabilir. Sonuçta hani elektromanyetik dalgada bir dalga formülü olduğu için hani hız eşittir ne diyorduk? Lambda çarpı F, işte yay dalgası, su dalgasında kullandığımız gibi burada da ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Yalnız elektromanyetik dalgalar ne yapıyor arkadaşlar? Elektromanyetik dalgalar boşlukta ışık hızı ile geliyor. Yani hız olarak biz burada neyi alacağız? C'yi alacağız. Yani 3 çarpı 10 üzeri 8 alacağız. Dalga boyu ne kadar bilmiyorum, onu soruyor. Peki frekansını ne vermiş? Frekansını da arkadaşlar bize 2 çarpı 10 üzeri 17 Hz olarak vermiş. Buradan lambdayı çekersek lambdamız ne çıkacak? 3 çarpı 10 üzeri 8 bölü 2 çarpı 10 üzeri 17 diyebiliriz. Buradan 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 17 yukarıya işte eksi olarak atarsak 10 üzeri artı 8 ile 10 üzeri eksi 17'yi topladığımız zaman ne olacaktır? 10 üzeri eksi 9 olacaktır. Bunu da şöyle yazabiliriz. 15 çarpı 10 üzeri eksi 10 yazabiliriz. İşte bu ne cinsindedir? Metre cinsinden. Ancak bize neyi soruyor? Angstrom cinsinden soruyor. Bir angstrom zaten 10 üzeri eksi 10 metre olduğu için demek ki dalga boyumuz ne kadar olacakmış? 15 angstrom olacaktır diyebiliriz. 15. sorumuz elektromanyetik dalganın oluşumu ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Sıcak cisimlerden görünür ışık. Şimdi arkadaşlar görünür ışığın yayılması için sıcak değil çok sıcak cisimler lazım. Yani şu üçüncü öncüle bakarsanız kızılötesi ışınlar çok sıcak cisimlerden mi yayılır? Hayır. Aslında ne olacaktır? 1 ile 3 birbirinin tam tersidir. Yani normal sıcak cisimler kızılötesi ışık yayar ama sıcaklık belli bir dereceye geçtikten sonra akkor hale gelerek ne yapacaktır? Görünür ışık yayacaktır. Dolayısıyla 1 ile 3 aslında ters verilmiş, yani yanlış ifadedir. Radyo dalgaları ve mikrodalgalar ne yapıyordu? İletken içindeki elektronların ivmeli harmonik hareketiyle oluşuyordu. Doğrudur. Mikrodalgalar radar sisteminde kullanılıyor muydu? Evet, radar sisteminde mikrodalgaları ne yapıyorduk? Kullanıyorduk. İkinci testimizde birinci soru demiş ki elektromanyetik teorinin kurucusu olan kişi kimdir arkadaşlar? Elektromanyetik dalganın kurucuları, yani teorinin kurucusu kimdir? Maxwell'dir. Maxwell'in denklemleriyle ne yapılmıştır? Elektrik ve manyetik alan arasındaki ilişkiler incelenmiş ve buna bağlı olarak da elektromanyetik dalgalar kurulmuştur. Hertz de ne yapmıştır? Bunun ilk ispatını yapan kişidir arkadaşlar. İkinci sorumuz demiş ki elektrik ve manyetik alan geçerken sapmaya uğrayan ışın çifti aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere elektrik ve manyetik alanda sapmaya uğrayacaksa bu adamlar nasıl olması lazım? Mutlaka yüklü olması lazım. Elektromanyetik dalgalar ise neydi? Yüksüzdü. Yüksüz olduğu için elektromanyetik dalgalar ne yapmaz? Sapmaya uğramaz. İşte X ışını elektromanyetik dalgadır, sapmaya uğramaz. X ışını elektromanyetik dalgadır, sapmaya uğramaz. Gama ışınları nedir? Gama ışınları da elektromanyetik dalgadır, sapmaya uğramaz. Yüklü olan nedir? Alfa ve beta ışımalarıdır. Yani cevabımız ne olacaktır? Cevabımız Adana olacaktır. Üçüncü soru demiş ki bir elektromanyetik dalganın elektrik alan manyetik alan bileşeni verilmiş. Buna göre hareket yönünü soruyor. Şimdi sağ elimizin ne yapıyoruz arkadaşlar? Sağ elimizin dört parmağını, şu dört parmağını elektrik alan yönünde tutun. Avuç içi manyetik alanı gösterecek şekilde döndürdüğünüz zaman, yani avuç içi bu yöne bakacaksa baş parmağımız ne yapacaktır? İşte baş parmağımız da şu artı Z yönünü gösterecektir. Yani bu elektromanyetik dalganın hareket yönü neresidir? Artı Z'dir diyebiliriz.
Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi radyoaktif atomlar çekirdeklerinden yayınlanır? Şimdi radyoaktif atomun çekirdeklerinden ne yapacaktır arkadaşlar? Hani sonuçta mikrodalgaların oluşması ne yapıyordu? İşte mikrodalgalar elektronların yükleri üzerindeki ivmeli hareketiyle oluşuyordu. Yani radyoaktif çekirdekler yayılmıyor. Görünür ışık çok sıcak cisimlerden yayılıyordu. Kızılötesi sıcak cisimlerden yayılıyordu. X ışınları hızlandırılan bir elektronun hedef metale çarpıp durması sırasında oluşuyordu. Gama ışımaları ise ne yapacaktı? İşte radyoaktif çekirdeklerinden yayılan elektromanyetik dalgamız kimdir? Gamadır. Ha bir de alfa beta ışımaları da vardır ama o alfa beta ne yapmıyordu? Elektromanyetik dalgadan saymıyorduk onları. Çünkü onlar yüklü olduğu için ve ışık hızıyla hareket etmediği için onlar elektromanyetik dalga değildi. Sadece gama ışımaları elektromanyetik dalgaydı. Beşinci sorumuz, elektronlar bir hedefe çarpıp durmasıyla oluşan ışık neydi arkadaşlar? Bu neydi? X ışınlarıydı. Görünür ışık çok sıcak cisimlerden, gama işte elektromanyetik işte radyoaktif maddelerin çekirdeklerinden, kızılötesi ışık işte sıcak cisimlerden, mor ötesi ışık güneşten veya elektrik arkları sırasında oluşuyordu. Hızlandırılan elektronun hedef metalde yavaşlayıp çarpıp durması sırasında da ne oluşuyordu arkadaşlar? X ışınları oluşuyordu. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi boşlukta ışık hızıyla hareket edemez? Sonuçta elektromanyetik dalgaların hepsi boşlukta ışık hızıyla hareket eder. Dolayısıyla mikrodalga bir elektromanyetik dalgadır. Mor ötesi ışık, radyo dalgaları, kızılötesi bunların hepsi nedir? Elektromanyetik dalgadır. Ama alfa ışımalar nedir? Elektromanyetik dalga değildir ve bu da ne yapamaz? Boşlukta ışık hızıyla gidemez. Yani boşlukta ışık hızıyla ilerlemek sadece kime has bir özelliktir? Elektromanyetik dalgalara has bir özelliktir. Onun dışındaki hiçbir madde boşlukta ne yapamaz? Işık hızıyla ilerleyemeyecektir. Yedinci sorumuz demiş ki elektromanyetik dalgalarla ilgili olarak en yüksek frekanslı olan gama ışımalarıdır. Evet, enerjisi ve frekansı en büyük olan gama ışımalarıdır. En büyük dalga boyu olan ise enerjisi en küçük olan radyo dalgalarıdır. Doğrudur. Boşlukta en hızlı yayılan gama ışımasıdır. Hayır. Boşluktaki hızları nedir arkadaşlar? Boşlukta hepsi eşit hızlarla yayılır ve hangi hızla yayılacaktır? Hepsi ışık hızıyla yayılacaktır. Doğru olan ifademiz 1 ve 2 yani denizde olacaktır. 8. soru, boşlukta yayılan bir elektromanyetik dalganın dalga boyu azalttığında nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar enerji dediğimiz şey aslında bu elektromanyetik dalgalar için H çarpı F veya HC bölü lambda formülüyle yorumluyoruz biz. Şimdi dalga boyunun azaltılması demek ne demektir? O zaman şöyle düşün. Radyo dalgalarının dalga boyu en büyüktü. Gama ışınlarına doğru dalga boyu giderek ne yapıyordu? Küçülüyordu. Yani sen dalga boyunu azaltırsan ne yapıyorsun? İşte düşük bir enerjiden işte gama ışınlarına doğru gidiyorsun. Yani daha yüksek enerjiye. Yani enerji ne yapacaktır? Enerjisi artacaktır. Enerjisi arttığı için frekansla enerjiyle doğru orantılı olduğu için frekans da artacaktır. Ama hız neye bağlıdır? Boşlukta yayılan bütün elektromanyetiklerin enerjisi veya frekansı değişse bile hızı ne yapmaz? Hız sadece ortama bağlıdır. Hızı her zaman C eşittir ve ne yapmaz? Değişmez. Artar, artar ve değişmez olacak. Cevabımız Bursa'dır.
Şimdi bir elektromanyetik dalganın boşluktaki enerjisi E'dir. Ortalama hızı V'dir. Boşlukta ışık hızı ilerliyordu. Frekansı F'tir. Buna göre bu elektromanyetik dalga cam ortamına geçerse, yani bu sefer ne yapıyor? Ortam değiştiriyor. Şimdi ortam değişirse boşlukta ışık hızıyla gidiyor da sonuçta elektromanyetik dalganın hızı neye bağlı? Sadece ortama bağlı. Hava ortamının yerine daha yoğun bir cam ortamına geçerse ne yapacaktır arkadaşlar? Hızı azalacaktır. Artık ışık hızıyla hareket etmeyecektir. Hızı daha küçük bir olacaktır. Hatta hızı neye eşittir? Işık hızı bölü ortamın kırılma indisine eşittir diyebiliriz. Ancak ortam değişse dahi frekans ne yapmayacaktır? Frekansı değişmeyecektir. Sonuçta frekans kaynağa bağlıdır. Enerjisi de frekansa bağlı olduğu için ne yapacaktır? Enerjisi de ne yapmayacaktır? Enerjisi de değişmeyecektir. Yani enerji ve frekansta bir değişim olmayacaktır. Sadece hızı, ortalama hızı azalacaktır. 10. sorumuz demiş ki 1 ve şekil 1 2'de modellenen KL dalgaları için K'nın dalga boyu L'nin dalga boyundan büyükmüş. Peki o zaman şöyle düşün. K'nın dalga boyu büyükse enerji ile dalga boyu nasıl orantılıydı? Enerji ile dalga boyu ters orantılı. O zaman K'nın dalga boyu büyük olması demek ne demektir? K'nın enerjisinin daha küçük, L'nin enerjisinin daha büyük. Hatta enerji ile de frekans doğru orantılıydı. K'nın frekansı daha küçük, L'nin frekansı ona göre nedir? Daha büyüktür diyebiliriz. Peki bunların hareket yönü bulurken ne yapıyorduk? Sağ elimizin dört parmağını elektrik alan yönünde tutarsak, avuç içini manyetik alan yönünde tutarsak bu birinci şekil için dört parmağı sayfa düzleminin dışına doğru avuç içi yukarı bakacak şekilde tuttuğumuz zaman baş parmağımız ne yapacaktır? Baş parmağımız sol tarafı, yani bu dalga nereye doğru ilerliyordur? Eksi x yönüne doğru hareket ediyor bu dalgamız. Burada ise elektrik alan buraya doğru, dört parmağımızı işte yukarı doğru tuttuk. Avuç içini manyetik alan yönde sayfa düzleminin dışa doğru, yani bize gelecek yönde çevirdiğimiz zaman baş parmağımız ne yapacak? Baş parmağımız da burada artı x'i gösterecek. Yani bu dalga ise ne yapıyor? Artı x yönüne gidiyor. K'nın enerjisi L'nin enerjisinden küçüktür. Evet, K'nın enerjisi L'den küçüktür. Sonuçta enerjiyle dalga boyu ters orantılı. Yayılma hızları eşittir. Şimdi yayılma hızlarının eşit olması için bana ortamları bilmem lazım. Eğer ikisi de boşlukta ilerliyorsa sonuçta hani hız sadece ortama bağlı. Enerjisi ne olursa olsun dalga boyu frekansı değilse bile ortam aynıysa hızlar aynıdır. Yalnız bu ikisinin aynı ortamda ilerleyip ilerlemediğini söylemiyor. Belki biri boşlukta, biri suda veya camda ilerliyor. O zaman kesin bir yargıda bulunma şansım yok. Ortamları verseydi eğer aynı ortamdaysa evet eşit hızlarla ilerliyor derdik. Hareket yönleri bu eksi x yönüne doğru hareket ediyor. Bu artı x yönüne hareket ediyor. Yani zıt mıdır? Evet zıttır. Kesinlikle doğru olan nedir? 1 ve 3 Edirne olacaktır arkadaşlar. 11 sorumuz elektromanyetik dalga camdan suya geçerken. Şimdi arkadaşlar elektromanyetik dalga deyince kafanızda şey olarak canlandırmayın. Yani sonuçta bizim bildiğimiz ışık da nedir aslında? Işık da bir elektromanyetik dalgadır. Sonuçta olayı şöyle düşünebilirsiniz. Mesela ışık camdan suya geçiyor. Yani çok yoğun ortamdan ne yapıyor? Daha az yoğun ortama geçiyor. İşte çoktan aza geçerse ne olacaktır? İşte hızı ne yapacaktır? Hızı artacaktır. Ortalaması ne yapacaktır? Artacaktır. Değişecektir. Ama frekans neye bağlıdır? Frekans sadece kaynağa bağlıdır. Ortam değişse dahi frekans ne yapmaz arkadaşlar? Frekans değişmez. Peki hız eşittir lambda çarpı f dersek ortam değişse dahi frekans değişmedi. Bu ne yaptı? Camdan suya daha az yoğun ortama geçti. Hız arttı. Hız arttığı için dalga boyu da ne yapacaktır? Artacaktır. Hangileri değişir demiş. 1 ve 2 yani Denizli diyeceğiz.
12. sorumuz kızılötesi ışınlar sıcak cisimlerden yayılır. Evet, sıcak cisimler ne yapacaktır? Kızılötesi ışın yayacaktır. Mikrodalga radar sisteminde kullanılır. Evet, doğrudur. Mor ötesi ışınlar insan vücuduna zararlıdır. Evet, sonuçta enerjisi mor ötesinden sonra ne yapıyordu? Artık zarar vermeye başlıyordu. İşte güneş yanıklarına ve katarakta sebep olabiliyordu. Yani üçü de nedir bizim için? Doğru ifadedir. Elektromanyetik spektrumla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Sürekli bir ışınma çizgisidir. Evet, sonuçta elektromanyetik dalga ne yapıyorduk? O spektrum çizgisini direkt ayıramıyorduk. Yani şu aralık işte radyo dalgası, işte bu noktadan sonrası işte ne demiyorduk? İşte mikrodalgadır. Bundan sonrası işte kızılötesi ışıktır demiyorduk. Sonuçta ne yapıyordu aslında? Bunlar birbirini kapsıyordu. Yani radyo dalgaları şu aralıktayken işte mikrodalgalar buna birbirine içine geçmiştir. Yani sürekli bir ışıma çizgisi şeklindedir. Kesikli belli boşluklar, aralıklar yoktur. Kesin çizgilerle birbirinden ayrılmaz. Evet, kesin çizgilerle birbirinden ayrılmaz. Görünür böyle elektromanyetik spektrum içinde midir? Evet, sonuçta işte radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesinden sonra ne vardır? Görünür ışık dediğimiz görünür ışık bölgesinde elektromanyetik dalga spektrum çizgileri içinde olacaktır. Sonra mor ötesi ışınlar, sonra X ışınları, en sonunda gamma ışınları dediğimiz bunlar vardı. Evet arkadaşlar, elektromanyetik dalgalar kısmında sorularını bitirmiş olduk. Sınavda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.